Şimdi insanın nefsi, nefs, <laughs> benliğimiz, benlik noktamız, varoluşumuz nerede gözünü açtı? Et kemik bedende gözünü açtı. Et kemik bedende gözünü açtığı için et kemiğin esaretiyle bu dünyaya başladı. Kalbe baktığımızda bu et kalp değil. Kalp aslında Allah sevgisiyle tatmine ulaşan manevi organ. İşte kalbimiz et kemik bedende varoluşa gözünü açtığı için dünyevi tatminin peşinde. Dünyevi tatminin peşinde. Zikirle bunu arındırdığımızda Allah sevgisi içine doğar ve Allah sevgisiyle tatmin olur. Ruhumuz sağ tarafta. Evet. Sonsuzluktan gelmiştir. Kalbimiz, evet, kalbimiz sınırlı dünya ile tatmin olduğu için ruh da onun peşine takılmıştır. Sonsuzluğu dünyada arar olmuştur. Zikirle temizlendiğinde tabii ki başlangıcı kalptendir. Kalpten o kene gibi yapışan nefsin esareti kurtulduğunda işte o zaman ruh da özgürleşir. Ruh artık kalbin dünyaya bakışını değil, Allah sevgisiyle doldu ya, bu defa ruh o sevgiye bakar ve sonsuzluğa dalmaya başlar. Hemen sol göğsün üstü, sır orada. Nefis, evet, nefis Allah'ın sevgisiyle dolduğunda, ruh yönünü Allah'a verdiğinde bu defa, evet, bu defa sır çalışmaya başlar. İnsanın nefsine ilhamlar akmaya başlar. Nefsi mülhime derler buraya. Ve nefsi mülhime, ilhamlar akması sonucu ahfa, hafi, sağ göğsün üst tarafı. Evet. Bu devreye girer. Bu defa kendisi, kendi varlığını kuşatan Allah'ın kuvvet ve kudretini görmeye başlar. Orada tatmin olur Allah muhabbeti ile. Bak, tatmin hafide oluşur ve Razi ve merdi dediğimiz ahfa boyutu gerçekleşir ve kendisinin tüm varlığının Allah'ın kudretinden oluştuğunu seyreder. Razi ve merdi dediğimiz nefsin basamaklarına yükselir ve saf olur. Nefsi natıka dediğimiz alın ortası ve ensenin arkası, orada bir koridor var. O koridor işte ahfadan oraya bir çıkış oluyor. Kamile dediğimiz, nefsi kamile dediğimiz olay ortaya çıkıyor. Nefsi natıka, nefsi kamileye tekamül ediyor. <laughs> Bu çalışmalar yapılmadan direktmen üçüncü göz dediğimiz yukarıya kişi odaklandığında bu defa nari katman olarak üçüncü göz devreye girebiliyor. Bedensel tatminler peşinde varlığını sürdürebiliyor. Evet, tüm olay nerede başlıyor? Kalpte Allah sevgisinin yerleşmesi, oradan ruha sirayet etmesi, ruhtan sırra yönelmesi, sırdan hafiye geçiş yapması, hafiden ahfaya geçmesi, ahfada ücüp ve kibir, bu iki büyük hastalıktan eğer kendisini muhafazaya alırsa, korumaya alırsa, evet, oradan safiyeye uçuş yapar. Bunlar nefsin basamaklarıdır. Yani nefsin, daha doğrusu bedende gezimidir. Kalpten ruha, ruhtan sırra, sırdan hafiye, hafiden ahfaya, oradan nefsi natıkaya bir <laughs> işte yolculuğudur. Nefis hepsinde vardır. Deneme sınavımız, sınanımız, sınamamız hepsinde vardır. Ve bu ölümle beraber, evet, et kemik bedenin ölümüyle beraber sınav dünyasından çıkmış oluruz. Ve